Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sadık ve bugün arkadaşlar Hunger Games oynuyoruz. Arkadaşlar 200 saniye video beğenirseniz beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu serinin devamı gelmesi istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda bir şey belirtmek istediğiniz, yani bir şey belirtmek istediğiniz olursa arkadaşlar yorumları yazabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz PvP'ye nasıl başladım. Baba sus bir ya. Her zaman böyle yapıyorsun ama ayıp. Ayıp gerçekten. Arkadaşlar PvP'ye nasıl başladım? Ben YouTuber'ları izleyerek başladım arkadaşlar PvP'ye. İzleye izleye kendimi geliştirdim yani. Hop, bu arada burada sandık mı varmış? İşte daha yeni görüyorum. Eskiden buraya çok geliyordum ben. Zaten. Arkadaşlar PvP'ye ben YouTuber'ları izleyerek başladım. Kendimi geliştirdim işte böyle. Survival oynayarak kendimi geliştirdim. Sonradan yani survival oynayarak geliştirdim derken yani bir tane küçücük kafes yaptım arkadaşlar. İçine bir sürü şey koydum. Zombi filan. Onları öldürerek filan kapıştım yani. Ondan sonra PvP başladım. Arkadaşlar ondan sonra şey yaptım. Nasıl desem şimdi. Şöyle yapalım bir saniye arkadaşlar. Ondan sonra Skywars videoları falan çekerek başladım ben. PvP'ye. Skywars videoları çek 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 çek. Çektim arkadaşlar. Sonra PvP'ye yani adım attım yani, nasıl desem. Domuz eti yemek günah. Yemeyelim onu. Ben niye bütün yemekleri attıysam. İşte arkadaşlar öyle yapa yapa ben PvP'ye başladım arkadaşlar. Yani PvP'ye başlamam sebebim benim arkadaşlar. Kanal açtığımda yani böyle tüm YouTuber'ları kıskanıyordum arkadaşlar. Yani ben de öyle olmak istiyorum. Ben de öyle olmak istiyorum. Sonra ben de bir tane yeni kanal açtım. PvP'mi geliştirdim. İşte sizler için de böyle Hunger Games videoları şeyler falan çekiyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Abi sete bak ya. Abi bu setlere kıyamıyorum ki ben. Al işte çok güzel. Abi nasıl yanmaz bunlar? Öldü onlar, öldü. İnşallah ayakkabı çıkar da diamond kılıcımızı yap. Oha 3 tane diamond olmuş. Orada 2 tane çıktı. Daha yani şey yapıyorum, hatırlıyorum. Böylelikle PvP'ye başladım arkadaşlar. Hunger Games Skywars videoları çekeceğim. PvP geliştirdim işte. Ama yine de çok iyi sayılmaz PvP. Yani bana göre şu anlık iyi ama ileriki seviyelerde kendime gayret vererek yani daha fazla iyi olmaya çalışacağım arkadaşlar. Hop şöyle şunu da açalım. Tamam, çok güzel.
Böylelikle arkadaşlar PvP'ye başladım. Arkadaşlar bugün konumuz bu kadar. Yani Hunger Games oynamaya başladım yani. Şimdi nasıl desem. Allah, ölüyorduk. Böyle arkadaşlar konumuz bitti yani, böyle PvP'ye başladım. Herkesi izleyerek yani. Oh. Hop şöyle, hop böyle. Çıkalım bakalım. Diamond kılıcımızı da yapalım. Bu oyunu kazanacağız gibi ama belli olmaz. Belki bir ek çıkar karşımıza. Gerçi burada ekler de çok banlanıyor. Şöyle ayakkabımızı da yapalım. Aa, flintimiz yok ya, çok kötü. Şöyle gidelim bakalım. Şu anda kaç dakika oldu? Dur. Kaç kişi kalmış? Aa, 6 kişi kalmış. Şurada sandık var mı? Abi lagdan şey olmuyor ki. Abi lagdan atlayamıyorum. Ya sabır. Bu son deneyişim. Burada da ikili sandık vardı galiba. Aynen. Oha. RG'ler asla pes etmez. Hop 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 hop. Tamam. Çıkalım bakalım şunu yiyip. Şu yukarı çıkalım, inşallah ortada şey vardır. Almamışlar yani sandıkları. Allah! Abi ben ne yaptım? Yan tarafıma bakayım derken. Şöyle shift'e basalım da. Gerçi buraya bir sürü kişi çıkıyor ama. Bakacağız. Belki aynı set olanlar var. Dur lan. Abi elim acıyor. Ay elim. Evden çık. Şurada şu sandık boşsa bildiğim burası yani. Komple benim. Dur şuraya bakalım bir. Burada 3 tane diamond'la gidersek, yani bir tane diamond var, 3 tane diamond bulup da gidersek buradan çok güzel olacak. Burada sandıkları karıştırıyorum. Baksanıza sürülerce sandık var burada ya. Aynen burada bence şey yok. Adam gelmemiş. Ya da gelmiş. Anne biraz sesli olur musun? Anne. Arkadaşlar özür dilerim çok sizden. Anne.
Tamam arkadaşlar. Sorun çıkmadı. Şuradan bir ayrı setliyle karşılaşıyoruz. Oha of. Adam bence clean up attı orada. Aynen bak. Müzik etti, öldü ve oyundan elendi. Ha, yanarak öldü bence o adam da. Aynen bence de yanarak öldü adam. Şurada şimşek çarptı. Abi adam başlamasınlar ya 4 kişiyle. Hop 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 hop. Arkadaşlar çıkacak gibi ama video. Ah! Ben dedim ya. Böyle olur %100. Flintimiz yok. O kötü oldu. Azallah. Ezan okuyor bu arada. Hop. Gidelim bakalım. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Hunger Games'e kalmak nedir ya? Dikmeçe kalsam bile arkadaşlar bu oyunu atacağım. Dur şunu aynen. Elma daha güzel. Elma sağlıklı. Normal tavuk eti yediğinizi düşünsenize ya. Normal böyle. Ortada adam var mı bu arada? Şeyim arkadaşlar zoom yok bende. Eskiden vardı ama X yapılıyor, Z ile yapılıyordu falan. Ben niye ekran görüntüsü aldım ki? Şunu alalım bak var turtas. Sanki birisi öldü gibi ama. Burada ben böyle bekleyeyim. Flint çıkması lazım bize ya. Flint. Belki bir sürü flint kaçırdım. Benim şeyim yok. Aklım yok. Buraya almışlar. Gidelim bakalım orada. Ortaya bir sürü adam gelirdi ya. 4 kişi kalmış. Haydi ingale. Oh, bir tane daha öldü. Hadi oğlum hadi, dikme başlamayacak mı? İlla iki kişiyle mi başlıyor ya? Bir şeyler yazamaz değil mi? GB aynen. Geber. Oh, GB yazdım, geber dedim, öldü. Ulan ya yani. Başka ne diyecek? Başka ne diyelim yani. Oh, ölüm oyunun başlamasına bir dakika kaldı. Adamın muhtemelen canı az başlayacak ama bizim 3 tane golden apple'ımız var. Adamı rahatlıkla alırım diye düşünüyorum. Yani dikmece kaldım, bu oyunu atarım. Arkadaşlar video durursa kusuruma bakmayın. Adamı gördüm. Adam orada sinsi sinsi dolaşıyor. Seni yılan seni. Neredesin sen? Yılan.
Abi adam bizi sıçtı ağzımıza ya. Oha, adam tepemden düştü. Şöyle okları alalım da. 10 saniye kaldı. Ha, canımı indireceğim diye düşünüyorsun değil mi? Tamam. Olsun.